Efendim programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bugünkü dersimiz Windows Movie Maker nasıl yapılır, neden yapılır, kimler tarafından yapılır, menşei nedir, hangi gavur icat etmiştir, o konuda çalışmalar yapacağız.
Menşei nedir?
Hazır mısınız birinci derse?
Hazırız efendim.
Zəngdir. Əgər mümkünsə sakit danışın.
Bu ikinci kayıtta biliyorsunuz bugün dersimizin 683.
Konusu.
derse geldik ve siz hala daha hiçbir şey öğrenemediniz.
Maalesef yani geri zekalının tekiyim herhalde.
<laughs> O bakımdan bugün tekrar sıfırdan başlayacağız.
Tamam, başlayalım.
Tamam, başlayalım mı?
Ha.
2 sene sonra tekrar çekeceğim bu filmi.
Tamam.
Mənim yanıma köçməyə razısan? Sevgi təhlükəsinin müqayisəli təhlili.
Evet İbrahim Bey, senelerden 2095.
13. Hadi ya.
Evet, yaklaşık olarak 130 seneden beri çalışıyoruz. <laughs> Windows'u hala öğrenemedik. Çünkü bu kitapsız Windows devamlı değiştiriyor.
Hala. Kitabı yoktu ne?
Devamlı değiştirdiği için öğrenemiyoruz bunu. Bu bakımdan bu dersten vazgeçtik.
Ya.
Yakında Windows zaten tarihten kalkmış.
Yapmaya.
2093 yılında.
Neden?
3000 yılında Windows kalkacakmış yerden.
Tamam, ne konulacak?
Win. <laughs> Sadece pencere, eskiye döneceğiz.
Hayır ya.
<laughs> Tamam.